Cihan Hocam Cihan Hocam.
Bir kilo ekmek vereyim mi? Var mı? Sefa hocam, arkadaşlardan biri malzeme.
Buradan oraya geçiş yok.
Ama şey, gereksiz.
En son buradan geçiş.
Benim aklımda şey var.
Mehmet altını ateşe koyayım mı?
Ee, yani biz aldık mı, siz mi getirdiniz?
Mazlum olan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Dünyanın değişik coğrafyalarından birisi olan Gazze'de yıllardan beri mağdur olan, soykırıma uğrayan kardeşlerimize bir nebze olsun katkı sunmak, yanlarında olduğumuzu göstermek için bugün hayır çarşımızı açıyoruz. Sen hayırlara vesile eyle ya. Bu ürünleri getiren, buradaki ürünlerin satılmasında emek harcayanlardan razı ve hoşnut ol ya Rabbi.
Hayır, yanındaydım. Yanındaydım. Saat yedi, yedi buçuk. Ne gerek vardı hocam?
Emine Hanım, masa hazır mı? Alırız da gönderirken yine bozuk.
Mı satacaksın?
Ayakkabısı ne olmamış ya?
Dışarısı daha sıcak. Güneş vurunca hemen ısıtıyor.
Hakkı abi. Hemen.
Bu görmüş olduğunuz bütün ürünleri ilçe müftülüğümüzün hoca hanımları ve Türkiye Diyanet Vakfı kadın gönüllüleri evlerinde yaparak getirdiler ve kendileri de burada satışta bulunuyorlar. Her türlü hizmetimiz var. Herkesi bekliyoruz.
Ee, Selamünaleyküm. Ee, Oltu Müftüsü Veysel Çelebi. Ee, bugün e, Oltu Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Oltu Şubemiz ve kadın gönüllerimiz tarafından e, kanayan yaramız Gazze yararına e, hayır çarşımız, e, bir diğer ifadeyle kermes düzenliyoruz. E, tüm halkımızı bu e, hayırlı hizmete e, katkı sunmaya bekliyoruz. E, bu organizasyonda emeği geçen müftülük personelimize, Türkiye Diyanet Vakfı kadın gönüllülerimize ve vatandaşlarımıza e, sonsuz kere teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. İnşallah e, Gazze'deki kardeşlerimize bir nebze olsun katkı sunmak, e, acılarını dindirmek amacıyla e, taşın altına biz de elimizi koyduk. E, daha güzel hizmetler yapabilmeyi inşallah Rabbim bizlere nasip eylesin. Emek veren herkese, e, bu tesisi bizlere hazırlayan Oltu Belediye'mize, e, her zaman e, yanımızda olan e, ilçe kaymakamımıza ve tüm halkımıza teşekkür ediyoruz. Allah herkesten razı olsun.
Ben Güleray Yıldırım. Bugün Gazze için buradayız. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Bütün halkımızı bekliyoruz inşallah.
Emine Korkutan ben, Türkiye Diyanet Vakfı Oltu Kadın Gönüllüleri Başkanı. İlçe Müftülüğümüz ve Oltu T D V olarak e, burada Filistin için buradayız. Ümmetin kanayan yarası olan Filistinli kardeşlerimize öncelikle dualarımızla ve ikramlarımızla bir nevi küçücük bir katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bütün halkımızı bekliyoruz. Çalışan, emek veren, ikram hazırlayan, burada canla başla çalışan bütün herkese teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.